Hepinize merhaba arkadaşlar.
Oldu. Saatleri geldi.
<laughs> Ağzını kapa.
Tamam da.
Bugün sizlerle birlikte
Bakın bir daha geleceğim. Yine geliyorum. 1, 2, 3, go.
neyse. Bugün sizlerle birlikte evde yapabileceğiniz
15 şey. Şaka 3 şey.
hayır. Evde yapabileceğiniz 3 şey.
Evet öyle.
Şimdi birinciye geçelim. Bunun için gerekenler bir ip, bir koparılmış tuvalet kağıdı, bir bant,
Tuvalet yerde değil, normal peçete.
bir tane makas. Yalnız biz iki tane makas getirdik çünkü iki kişi var, iki kişi yapıyor.
Evet.
Şimdi evet. Yalnız makas ne gerekti ya? Makas gerek yok.
Belki şey.
Aa, bantı kesmekte lazım aynen.
Zaten şu turuncu makas var ya. Şunda bant var, görüyorsunuz zaten.
Aynen. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacaksınız. İpi şöyle geçireceksiniz. Sonra bir dakika bozuldu. Sonra bu şeyi katlayacaksınız.
Bu.
Ve ondan sonra da bantlayacaksınız. Artık bantlamayı göstermeyeyim yani. Onu da göstermeme gerek yok değil mi?
Evet. Siz zaten görmüyorsunuz. Siz uzaydasınız. Ben şimdi uzaydan geri döneceğim.
Bakın.
Ben uzaya gidiyorum. Görüşürüz. Sonra geleceğim. Beni unutmayın, tamam mı? Tamam dediniz, duyuyorum. Tamam, ben gidiyorum.
Bakın. Şimdi bantladım. Kapandı.
Geri geldim.
Şimdi uçan bir peçete var. Görüyor musunuz? Durun ipi keselim.
Ben.
Hadi Bulut al ipi kes.
Tamam.
Neyse ben kestim.
Hadi uçan peçete benim de hatırlıyorsan.
Bakın.
Uçan peçete benim de.
Aynen dur. Dur. Gösteriyorum şu an. Bakın uçuyor.
Görünmüyor değil mi? Şey, ip gözükmüyor değil mi? İp gözükmüyor değil mi sizce? İp gözükmüyor değil mi?
Aynen ip gözükmüyor değil mi?
Evet, ip gözükmüyor.
Bakın aslında şurada ip. İpler buna bağlı olduğu için ipler havada doldurtuluyor buna.
Ver. Ver onu, ver onu.
Vereceğim, vereceğim, vereceğim.
Anlaşmıştık. Ver onu, oynayacağım ben yıllarca.
Bakın bu... <laughs> Hadi bu senindir.
Hadi.
Hadi arkadaşlarla biraz oyna.
Şimdi arkadaşlar, şimdi ben videoyu durduruyoruz ikinci şeye geçmek için. Hadi.
Ben ya.
Evet geldik. Bulut sen de aç. Geldik. Şimdi malzemeleri söylüyorum. Bir kağıt ve bir şey. Tuvaletteyiz. Neden söyleyeyim mi? Çünkü bunu tuvalette yapmamız gerek. Yoksa olmaz. Bunu şöyle tut kameranı. Şu an arkadaşlar kamerada kendinizi görüyorsunuz. <laughs> Kamerada kendinizi görüyorsunuz. Neden? Çünkü aynaya tutuyoruz. Evet. Şimdi bunu şu şekil şuraya yatıracaksınız.
Dostlar.
Şimdi bunu yakacaksınız.
Hadi.
Bunu tutsana.
Ben kamerayı bırakıyorum.
Hatta bunu top yapalım ya.
Şöyle bir şey yapmaya yapacağız. Işıl ışıl yanacak vallahi.
Aynen.
Tamam, suyu açtık.
Tamam.
Biraz ıslandı.
Evet. Bulut sen de kameranı tut.
Hayır, ben tutmayacağım, görmeyecekler. Neyse, tekrar. Şu anda yanıyor. Yan.
Bakın yanmıyor.
Çünkü suladı.
İşte eğlenceli. Bu eğlenceli, gördünüz mü, yanmıyor.
Ben de bir kere yapayım mı?
Bakın.
Ben de bir kere yapmak istiyorum.
Şu batıyor.
Aha Defne geldi.
Nasıl batar Allah'ını sever?
Nasılsın?
Nasıl batar, yakar?
Nasılsın Defne? Evet bakın yanmıyor.
Pata.
He, babaannen çağırıp gelen.
Ceren burada.
Yoğurda verin.
Hadi. Şimdi üçüncü şeye geçelim. Bulut'un izleyenleri maalesef görmedi. Hadi. Arkadaşlar şimdi Bulut sizlerle konuşacak. Ben o arada bir tane su dolu bardak alacağım.
Tamam. Arkadaşlar üçüncü şeye geçtik. Gerekenler makas. Unuttum ya. Neyse söyleyeceğiz. Makas unutmayın, makas. Benim de dışarıda sesi gelebilir bu arada. Burada kamerada gözükmüyorum. Ha böyle.
Evet. Aldım. Şimdi bir de tarçın alıp geliyorum.
Ben malzemeleri unuttum ama. Bir tane makas dedim.
Bak şu ikisi.
Makas ve kağıt lazım.
Kağıt, makas.
Evet.
Ben tarçın alıp geliyorum.
Tamam. Suyu da göstereyim bu arada. Çok aşağıda duruyor. Bakın. Oee.
Bu arada Melike gelebilir.
Tarçını bulamadım arkadaşlar. Kağıtını bulamadım. Bir dakika video durduralım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi tarçını aldık.
Tarçın bakayım nasıl kokuyor.
Güzel kokuyordu.
Vallahi çok güzel kokuyor.
Bulut, sen ilk kez bir hayatında tarçın görüyorsun la.
Evet. Yemin ediyorum yutasım var.
Neyse. Şimdi kağıdı alıyoruz.
Ya canım bir şey çekti ama neye çekti anlamadım.
Zaten yenen bir şey yok. Kağıdı alıyoruz ve şöyle bir şekilde kesiyoruz.
Ben de ne yapacağımı biliyorum.
Şöyle kitap ayıracağı gibi. Gördünüz mü? Kitap ayıracağı gibi. Şimdi buna istediğiniz bir şekil yapıyorsunuz. Ben gülen yüz yapacağım. Ne dersin, gülen yüz olur mu?
Olur. Ondan sonra bana hediye et.
Tamam. Bir yüz çizdim işte. Bu burnunu da yaptım. Ağzını yapmadım. Şimdi bununla şu şekil koyacaksınız. Yalnız açılmayan yerleri varsa açıp koyacaksınız.
Benim hareketime bakın.
Bakın şu şekil bir şey oldu bu. Bunu buraya koyacaksınız.
Ben uzaya gidiyorum. Gidemiyormuşum. Kapalı. Neyse buradan da gelirim. Ben uzaydan gelen bulut. Nasıl yardımcı olabilirim? Hiçbir şekilde. Şu an tehlikeli bir şey yapıyoruz. Bunu bahçede denemenizi tavsiye ederim. Yani dökülebilir değil mi?
Aynen.
Döküldü bile burada.
Neyse toplarız.
Sakal gibi durmadı mı ya?
<laughs>
Değil mi? Ağzını falan.
Bana şuradan da yolladık.
Ben yollayacağım.
Tamam. Tamam. Birazcık acı bir şey değil mi?
Bana hiç acı gelmedi.
Evet. Şimdi burada bir gülen yüz oluştu suda. Suda bir gülen yüz oluştu.
Ya.
Siz görmüyorsunuz. Evde bunu deneyin, çok kolay. Şimdi bu suyu içeceksiniz.
Ev, ama gerçek evde deyin yani. Bu evin içinde demeyin. Bahçede deyin. Dökülürse vallahi anneniz kızabilir.
Gözüme kaçtı ya.
Böyle gözünüze kaçabilir de yani dikkatli olun. Bahçede yapın bunu ki ananız kızmasın.
Aynen. Biz video bitirince bunları böyle sileceğiz ki bize kızmasınlar.
Aynen belli etmeyeceğiz.
Sonradan içeceksiniz bunu.
Ya canım bir şey çekti. Durun ben bir şey alıp geleceğim.
Tamam. Böyle gülen yüz olan suyunuzu için.
Ben de kapıyı kapayım. Bulut gelince açar zaten. Vallahi gözüme kaçtı arkadaşlar ya. Gözüme kaçtı resmen.
Ben geldim.
Gözüme kaçtı ya.
Dediğim şey yokmuş. Maalesef çok da canım istiyordu.
Neydi ki?
Hani şu var ya, sütlaca benzeyen şey.
Tavuk göğsü diyorduk biz ona.
Aynen. Aynen onu çok istiyorum ya. Bir daha yemek istiyorum.
Uçan peçete.
Ben o benim değil. O benim değil. O benim değil.
Dur senin sadece gösteriyorum ya.
Benim bana benim o.
Evet, burada da videomuzun sonuna gelelim.
Evet, şurayı toplayalım.
Burada da videomuzun sonuna gelelim. Şimdi ilk önce sen bitiş, hatta ilk önce ben bitişimi yapayım. Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın ve bay bay.